Göklerin ve yerin yaratılışı dillerinizin ve renklerinizin farklılığı gibidir ve ayettir. Yani gökler ve yerlerin yaratılışı Allah nezdinde neyse dillerinizin ve renklerinizin farklılığı da gökler ve yer gibidir ve ayettir diyor. Ve min ayatihi, Allah'ın ayetlerindendir. Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Yahu şimdi bunun anlamak için Kürt, Türk, şu bu olmaya gerek yok ki. Müslüman olmak yeterli. Onun için kaldı ki insan olmak yeterli diyebilmeliydim ben burada. İnsan olmak yeterli. Dillerin kendisi, kendiliğinden bir kutsiyeti yok ki. Diller tarih zaman içerisinde oluşmuş, vat'i, pozitif şeylerdir. Yani icat edilmiş şeylerdir. Dillerin kendi, dillerin kendi başına bir kutsiyeti yok. Tarih içerisinde, zaman içinde oluşmuştur. Ve dolayısıyla sadece Kürtçe için geçerli değil, Türkçe için de geçerlidir. Miladi yedi yüz yılından öncesine gittiğinizde Türk ismini de bulamazsınız. Yoktur. Dünya tarihinde ilk kullanıldığı yedi yüzüncü yılda Orhun kitabelerinde, anıtlarındadır. Dolayısıyla yani kavimlerin oluşumu da vad'idir, icat edilmiştir. Kültüreldir, tarihidir. Yani bir kavim iki bin sene geriye gittiğinde yoktur. İngiliz diye bir millet yoktur. Angluslar vardır, Saksonlar vardır. Şimdi Angluslar inek diyorsunuz değil mi? Aslında o İngiliz. Anglusların yaşadığı yerde yetişen bir türdür de onun için. Angluslar vardır. Angluslar da Britanya'ya sonradan gelmişlerdir. Çünkü Britanya'nın yerlisi, yerlileri Britonlardır. Dolayısıyla bakınız bir millet yoktu. Bin, bin yıl evvel Fransız diye bir millet yoktu. Onun için Sorel bin yıllık Fransız milletinden söz eder. Niye? Bin yıldan beri var da ondan. Bin yıldan önce. E Bismarck daha Almanları on dokuzuncu yüzyılda bir araya getirmiştir. Bir Alman ulusu. Ne demişti İtalya'yı, modern İtalya'yı icat eden adam? bin sekiz yüz altmış birde İtalya'yı yarattık, geriye bir İtalyan milleti yaratmaya kaldı diyor. Yaratmak kaldı diyor. bin sekiz yüz altmış bir ya. Ya İtalyan ulusu yaratacağız şimdi de. İtalya'yı yarattık. Dolayısıyla yani modern ulusçuluğun diliyle konuşmanın kime ne faydası var? Bu anlamda dillerin farklılığı, renklerin farklılığı birer ayet gibidir. Böyle algılayacağız. Böyle şey yapacağız. Yani adam, düşünün bu memlekette, yani buna da aslında çok fazla şey yapmayın. Osmanlı boyunca altı yüz yıldan beri Doğu ve Güneydoğu'ya Kürdistan denirdi, Karadeniz'e de Lazistan denirdi.
Allah aşkına bu kavramlar niye efendim böyle Galatasaray-Fenerbahçe derbisinin e, şey kavramlarına dönüştürüldü? Anlatabiliyor muyum? Yani bundan da kimse gocunmazdı. Ve kelimeler üzerinden kavga ediyoruz. Kelimeler üzerinden savaşıyoruz. Korkunç bir şey. Ve zihniyetleri tartışmıyoruz. Zihniyetleri sorgulamıyoruz. Bu doğru bir zihniyet mi diye. Aziz dostlar, bu kavgadan kimsenin karı yok. Bu kavgadan bu millet zarar etti. Her gün zarar edecek, devam ettiği her gün. Bu bitmeli. Şunu ben söylüyorum. Kendim için neyi istiyorsam, Kürt kardeşlerim için de onu istiyorum. Bitti. Ben abisi değilim. Eşit kardeşi. Abisi falan değilim. Türkler Kürtlerin abisi değildir. Eşit kardeşleridir. Fakat şuna da dikkat ediyorum. Düne kadar, bugüne kadar Türk ırkçılığıyla dişe diş mücadele verdik. Şimdi başımıza bir de Kürt ırkçıları kesildi. Allah Allah! Bakıyorum ya Müslüman. Şuurlu da bir Müslüman. Irkçı. Diyarbakır diliyle konuşuyor. Ir, aynen öyle. Mağduriyetini zulme çevirmeye çalışıyor. Mağduriyeti zulme dönüştürüyor. Mağduriyeti istismar etmiyor sadece. Mağduriyet üzerinden zulüm üretiyor. Mağduriyet üzerinden ırkçılık üretiyor. Mağduriyet üzerinden küfür üretiyor. Ve bana kafiri savunuyor. Ve hatta mağduriyet üzerinden zulmü savunuyor. Kendi desteklediği tarafın zulmünü yüceltiyor. Karşı tarafın zulmünü efendim küfrediyor, aşağılıyor. Kendi zulmüne önce taşır. Benim prensibim budur. Bana yakın, en yakın olanların zulmünden başladım ben. Onun için imamlar ve sultanları yazdım. Onun için yürek devletini yazdım. Onun için üç Muhammed'i yazdım. Onun için Yahudileri değil, Yahudileşme temayülünü yazdım. Yani bana en yakın olan zulme, çünkü bana en tehlikeli, tekli, en zarar verecek olan zulüm, bana en yakın olan zulümdür. Çünkü bana en tehlikeli olan zulüm, benim pirincin içinde gördüğüm beyaz taştır. Siyah taş bellidir. Siyah taş ötekinin zulmüdür. Beyaz taş benim zulmümdür. Çünkü bana benziyor. Pirince benziyor. Onu yeme ihtimalim çok daha fazla. Onun, onunla dişimin kırılma ihtimali daha fazla. Onun için bu Kürt ırkçılığını ne yapacağız? Ben o konuda şaşırdım kaldım. Şimdi Türk ırkçılarına karşı mücadele ederken kolay ediyordum. Çünkü ben de onlardanım. Yani ırkçılardan değilim. Ben de Türk kavmine mensubum. Dolayısıyla onların ırkçılığına kolayca mücadele ediyordum. Yani Kayserili olduğumu herkes biliyor. Dolayısıyla ama Kürt ırkçılarına bir şey söylediğim zaman sen de Türksün diyorlar.
Hoppala. Ama bir zamanlar mağduriyetinizi, mağduriyetinizi savunmak için çok özür dilerim. Bunu söylemek zorundayım. Hapis yattığımı unutuyorsunuz ama. Ve bana bir hakimin Kürtçülük yapmak bir Türk'e mi kaldı dediğini unutuyorsunuz ama. Ben de hakime dönüp ben Kürtçülük yapmıyorum. Ezilenlerin hakkını savunuyorum. Kürtlere yaptığınız zulmü telin ediyorum dediğimi unutuyorlar ama. Hiçbir şey yapmamış. Kürtler için de hiçbir şey yapmamış. Oturup Kürtçülük yapıyor. Hiçbir şey yapmamış, Kürtçülük yapıyor. Ve benim de Kürtçülüğü evetlememi istiyor. Irkçılığı ben lanetledim. Her türünü lanetledim. Kürtçülüğü mü evetleyeceğim? Bana mağduriyet üzerinden Kürtçülük mü yedireceksiniz bu saatten sonra? Yapmayın. Yapmayın. Müslüman Kürtler, sari bir bulaşıcı hastalık gibi Kürtçülük bulaşıyor. Diliniz değişiyor, haberiniz olsun. Diliniz Kürtçü ve ırkçı bir dile kayıyor. Mağduriyet üzerinden haramı savunmaya başlıyorsunuz. Mağduriyet üzerinden şeytanı savunmaya başlıyorsunuz. Farkında değilsiniz bunun. Bu pozitif ayrımcılık falan değildir. Haramın, Allah'ın yasakladığı bir şeyin, ırkçılığın pozitifi olmaz. Irkçılık negatiftir bizatihi. Irkçılık bir durum değildir, bir hastalıktır. Hastalığın negatifi olmaz. Şey, pozitifi olmaz. Hastalık tedavi edilmelidir. Onun için bilmiyorum. Türkçülerle savaşım kolaydı ama Kürtçülerle savaşımda çok zorlanıyorum. Bilmiyorum ne yapacağız.